Lütfen sakin olalım. Dernek toplantımız farklı fikirlere açık olsun dedik. Biraz tahammül edelim.
Sevgili kardeşim, ben devletin her alanında 50 sene görev yaptım. Böyle toplantı olmaz.
Sayın Başkan, sözümü bitirebilir miyim? Burada sürekli sözüm kesiliyor.
Toplantıyı ben yönetecektim. İkide bir çişe gidiyorsun, nasıl yöneteceksin dediniz, bir şey demedim. Ama bari sözlerimi dinleyin.
Amca size geleceğim. Arkadaş bir sözünü tamamlasın. Buyurun.
Tamam, konuşsun.
Bakın ben buraya birilerinin komplo teorilerini, amcaların anılarını dinlemeye gelmedim. Fikir üretelim diyorum, inovasyon diyorum. Bu. Evet.
Bak kardeşim, bizim tecrübelerimizi yok sayamazsınız.
Ya amca bırak geçmişi. Beceremiyorsanız bırakın biz konuşalım.
Neyi beceremiyormuşum? Ulan sen daha babanın sağ
<coughs> Amca çay alsaydın. Bisküvinin yanına iyi gider.
Ne diyordum?
Amca galiba sağ siyasetten bahsediyordun. Buyurun.